Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda 5. sınıf 3. hafta ders programını paylaşmak üzere sizlerle beraber oluyoruz. Uzaktan eğitim sürecinde uzaktan eğitim kampımızın 3. haftasına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yapıyoruz ve uzaktan eğitimde 5. sınıf 3. haftadayız. Bakalım hangi gün, hangi saatte, hangi dersi göreceğiz, hangi konuları işleyeceğiz. Bunlarla ilgili sizi bilgilendireceğiz. Evet, 5. sınıf 5-9 Ekim arasındaki 3. hafta haftalık ders programımızda pazartesi günü arkadaşlar 11.00'da Türkçe dersimiz var. Deyimler ve atasözleri üzerinde duracağız. Evet, deyimler ve atasözleri üzerinde duracağız. Salı günü saat 11.00 sosyal bilgiler, hak ve sorumluluklarımız konusu üzerinde duracağız. Evet, Salı günü sosyal bilgiler, hak ve sorumluluklarımız konusu üzerinde durduktan sonra çarşamba gününde ise saat 11.00'da matematik dersimiz var. Doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Evet, konumuz doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi olacak. Perşembe günü saat 11.00'da din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var. Allah görür, işitir ve her şeye gücü yeter konusu üzerinde duruyoruz. Cuma gününe geldiğimizde ise fen bilimleri dersimiz var. Saat 11.00'da bu dersimizi işleyeceğiz ve fen bilimlerinden ayın hareketleri ve evreleri konusu üzerinde duracağız arkadaşlar. 5. sınıf uzaktan eğitim 3. hafta ders programımız bu şekilde. Hafta içi derslerimizde görüşmek dileğiyle sizleri ders programımız hakkında bilgilendirdik. Başka bir derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.